Bu çadırı deliyor. Bir de bu kalın teli deliyor, patlatıyor. Bir de bu içeride bir tane daha ince var. Tavuk teli. Onu da patlatıyor. Ha, biz topladık attık da. Bir de aç kalmasınlar diye atıyorduk oraları gitsinler diye. E, tavuk bakmaya kalktık. Bir aldık bin tane tavuğun altı yüz tane, yedi yüz tanesini öldürdü köpek. E, gidip şikayetçi olamadım. Kimse bir şey yapmaz dediler. Bu sefer yine aldım. Bu sefer de altı yüz tane yine öldürdüler. iki yüz elli üç yüz binler civarında zararım. Şikayette bulundum. Hani belediye de olsun, şey de olsun, bunlara bu yetkililer, yani kurumlar, yetkili kurumlar bununla ilgilenmesini istiyorum.